Hadi bebeğim var. Taktım.
Selam arkadaşlar, Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Bak anne oyuncak verdim bak.
Bugün biz bol malzemeli pizza yapıyoruz. Ketçap, mayonez, salça kullanmıyor arkadaşımız. Ketçapla mayonezi karıştırdı şöyle bir kase. Hamurumuzu da daha önce yoğurmuştuk. Şimdi sosluyoruz. Şurada malzemelerimi ben bir göstereyim.
Büşra abla kaşar
Rendeliyor. Sucuk, domates, biber, salam. Burada minik mantarlarımız var. Mısır. Orada da arkadaşım kaşar rendeliyor. Oy, güneş gidince içeri nasıl karanlık oldu. Aa. Ay çok fayda etti ışık. <laughs> Yapma yapma, bu bir bitsin bir şey. Hı hı. Şimdi şöyle Aynur'un yanına geleyim.
Büşra abla fırın 180 atsana. Şimdi mantarlarımız.
Kaç tane çıktı Aynur?
4 tane.
4 mü?
Bu şekilde 4 tepsi.
Buse şunları balkona at, şuraya şeyin üstüne.
Kalabalık olduğumuz için biraz fazla yapıyoruz biz.
Evet. Bol malzemeli pizza yapıyoruz bugün de.
Mantarlar doğranmıyor mu?
Öyle tüm koysa ne olur ki, minik mantar zaten.
Şey olur.
Blender'da çekmez değil mi onu? Çekmez. Bıçağı mıçağı kırar. Şu anda arkadaşlar İtalyan pizzasıyla yarışacak durumdayız. O derece. Değil mi Aynur?
Evet, ondan daha güzel çıkıyor bence.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hep birlikte hazırladık. Hep birlikte de yiyeceğiz. Allah izin verirse.
Yok ya, şuradan bir su alıp gelseydim keşke.
Hiç mi yok?
Biz üç türlü sucuk kullandık. Sağlam sucuk, kasap sucuğu kullandık. Böyle.
Herkesin evinde ne varsa toparladık.
Evet. Attık ortaya. Yaptık vallahi. Şu abla kekik var mı?
Var.
Varsa alayım. Bu donukmuş. Bu şekilde biraz çırpayım. Şunları da biraz koyayım. Bunlar az geldi. Ha mantar. Seç yap, şey yap üstüne at ver.
Çözülür çözülür Büşra, at.
Çözülür zaten bu da.
Hı hı.
Keşke baştan çıkarsaymışız.
Bana alacağım dedim ya, salak gibi alamadım.
Aklına gelmemiştir.
Tamam yeter.
Olur öyle şeyler.
Bu kadar mantar bana yetversin. Şurada kekiği versene.
Dur vereyim şunu da atalım.
Bu pişene kadar o zaten bir şey yumuşar biraz, değil mi?
Evet.
Al Aynur.
Kekik değil, nane. Kekik mi dedim?
Kekik bu.
Kekik dedin.
Nane dedim.
Demedin. <laughs> Dedin demedin dedin. <laughs> Her istediğini.
Bir çakşırda vallahi eve uçarım. <laughs>
Kekik daha güzel oldu.
Nane daha güzel oluyor kız.
Çok atma naneyi.
Bence de çok atma aynı.
Bir tepsiye nane dök, öbürkülerini dökme.
Tamam.
Evet.
İşte bu kadar.
Bu kadarmış. Şimdi bu fırına gitmeye hazır değil mi?
Evet. Fırına gideceğim.
Mısır atmayacaksınız mı?
Attım.
Attık. Hepsinden koyduk.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar ne güzel.
Fırından çıkınca da tekrar devam ederiz.
Şurası mosmor oldu vallahi.
Yine yerine
Evet ya.
Bayağı da vurdum ha.
Bak seni de gözüme kestirdim vallahi.
Evet.
Sus Aynur.
Hadi be, yandım vallahi ben.
Binada ikimizden başka kimse yok ona göre.
Kankin ne zaman geliyor? Söylemedi.
Kankim Cuma'ya geliyormuş.
Cuma günü.
Cuma'ya. Vay.
<coughs> Özledim kankimi vallahi.
Yatarsınız galiba ikiniz.
Kaç tepsi yapacaksınız?
4 tepsi.
Kime yetecek dört tepsi?
Yeter kız büyük.
Yeter.
Kim yiyecek diyecektim ben de.
Yetmez yeter. Kim yiyecek? Kocalarına da götürecekler.
Benim üç dilimle doyar.
Üç dilim zaten pizzanın yarısı.
Tepsiyi götür.
Ben de fasulye var. Fasulye pişiririm, onu getiririm.
İğrenç.
Gece osurursun zar zar.
Neyi fasulyesi?
Kış ne oldu?
Kuru. Valla yeşil fasulye var. Yarın yeşil fasulye yapalım mı? Ekşili domatesli valla harika olur.
Zeytinyağlı.
Evet. Anne yap şeyi
Pizzamızın yanına
Kuskus salatası.
kuskus salatası, şalgamlı kuskus
Şalgamlı.
Anne.
salatası. Bu da Buse'ciğimin elinden.
NESİBE abla duymadım benim dedim galiba.
Malzemelerimizi hazırlamış Buse'cim. Kuskusumuzu da şalgamla kabartmış.
Bak çorabımız.
Tamam şey açayım.
Bak çorabımız anne.
Tamam dursun onu.
Hadi kızım git oraya. Dudağına ne oldu?
Dereotu, maydanoz, yeşil soğan, mısır.
Ne alaka oldu dudak? Demir bir şey mi sürdün ağzına?
Soğuk çarpmış onu.
Turşu var mı?
Yok kız, bunlar demir kaşık alerjisi
Abla
Baksana soğuk olmuş.
var, oldu.
turşu.
Turşu yok deme, yok dediydi dün.
Kadın mı ya?
Limon, yağ, tuz.
Sakın onu
Benim vardı turşu,
Bunu da pizzanın
elleme.
açmaya kıyamıyorum yalnız.
yanına yaptı.
Sakın elleme onu.
Çıtır çıtır olduğu için açmaya kıyamıyorum.
Bu kadar mı bu?
Akış. Akış.
Bugün kendi kendimizi ödüllendireceğiz arkadaşlar.
Anne kadın fırladı. Mamayı oldu.
Momo mu öptü?
Ne?
Momo mu öptü?
Bu da bitti.
Yok.
Ne?
Kadın.
Kaşındı mı? O kadar kaşınmıyor. Takmadım. Saçımı düzleştirdim sabah. Benim soğan da güzel çekiyormuş. Sabah şunu çektim.
Anne, ayda da yapın burada.
<laughs> Hayvan telefonu.
iPhone telefonum burada.
Anne ben evime geldim.
Anneciğim burada git. Büşra teyzen çok kızıyor. Bak sinirleniyor. Hadi yavrucuğum git. Hadi canım içeri git anneciğim. Hadi.
Anne benim. Bak anne.
Salı günü götür. Orhan mı?
Pizzamız çıktı artık arkadaşlar. Dumanı üstünde. Şöyle altını da göstereyim. Çok da güzel pişmiş. Buhar oluyor sıcak. Şimdi kızlarımız servis yapacak. Öbürünü de fırına attık. Onu şöyle göstereyim.
Şey diyeceğim Kemal abi, şuradan bir şey al gel. Su su.
İkincisi de fırında.
Neyse ben Büşra ablanın zamanı.
Daha da iki tepsimiz var. Çayımız da demlendi galiba. Çayımıza bir bakayım.
Hocam gelmiş.
<laughs>
Gel hele sen.
Çayımız da demlendi.
Ne anahtarı açacağım ben sana Cemo? Arabanın anahtarı sende.
Şurada da iki tane hamurumuz kaldı. Onu da açamadım. İki tepsilik de hamurumuz kaldı.
Pişti mi?
Pişti kızım ama soğusun.
Başta şişti, sen de mi içtin? Ben seni Instagram'dan gördüydüm zaten şey.
Ay!
Zaten
Abla ke?
Artık çay içerken tekrar devam ederiz.
Tam modellik de yapabilirsin ki.
Aynen.